Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir Hunger bölümüyle karşınızdayız ve yanımda Ali var.
Merhaba arkadaşlar. Aga uçak rotası mı?
Uça gemi rotasını gidelim, burada daha yakınız çünkü.
Aga sana bir link attım. Bana bakma şu an, tamam mı?
Tamam.
Skype'ten bir link attım.
Tamam. İki tane demirim var.
Aga on yedi saniyelik bir şey on dakika güldürür, güldürür yani seni, o kadar komik bir şey.
Tamam.
Ulan ben geçelim. Sen oraya al, ben buraya gidiyorum. Oo, demir ayakkabı, stick, iki tane demir, e, bir de de... Lan taş kılıç çıktı, yes.
Hemen sesler.
Efendim?
Kıstım.
Aga al şunları.
Oo, bende de demir vardı. Güzel. Gel gemiye gidelim çabuk. Önüme geç.
Sanki o adam adam gidiyor, dur bekle, taş kılıcımız var kanki, keselim bence bunları. Sen oradan atla. Bak onlar zaten yemek yiyor şu an.
Ben gemiye doğru yöneliyorum. Sen benim önüme geçseydin daha rahat giderdik gemiye de.
Sıkıntı yok ya.
Sen misin?
Orası sesim iyi geliyor değil mi kanki? Sıkıntı yok yani.
Çok iyi geliyor hatta. Benden iyi geliyordur sesin eminim.
Yok lan o kadar değil.
Oo.
Double chest'i mi alıyorsun sen? Dur bekle, double chest'i ben alayım.
Double chest sana.
Oo bayağı iyi şey çıktı. Stick var mı sadece onu söylesen.
Üç tane stick var ya.
Al aga o zaman.
Demir kılıcı yapıyorum ben iki tane.
Aa, şunları da al. Eee çöp oldu.
Full çöp attın la, bu ne ya?
Bir şey olmaz kanki, denize atarsın.
Denize gerek yok. Al.
Kaç demir kaldı lan?
Dört.
Bu bot zaten bende var, sende var mı?
Ne?
Demir bot.
Var.
Yok yoksa ya. Lan hatırlıyorum lan. Yere burada adam kesmiştik, demir düşmüştü.
Hmm, demir şu haritanın dışına çıktı, nasıl çıktıysa. Şans işte. Hop.
Ben şu an o altıdayım.
Ne? Kim vuruyor?
Hayır! Bu chest benim.
İbne misin oğlum, vurma.
Lan. Ne? Aynen. Diyorum ki benimki üstüne geçmiş.
Sesin cızırtı gelip geliyor.
Şimdi
Havada uçuyorsun. Geçti. Oo, sende feci lag var aga. Bende var.
Allah Allah. Sende vardır lan. Ben şu an süper oynuyorum şu an.
Ha, tamam geçti. Geçti geçti.
Arkadaşlar bu arada şey e, ha, neydi, modlu survival yapacaktık. Yapamadık yani. Öyle böyle değil yani. altmış yedi modlu survival, bir tane altmış yedi modlu pack bulduk. O pack'te hani girdik. Yani o kadar yani nasıl boş, çok çok boş mod vardı. Mod silince de crash veriyor.
Ve çok fazla droplanıyordu. Droplanıyordu falan.
Hani mod silince de crash donuyordu. De kapattık yani.
Optifine olduğu halde oyun bayağı droplanıyordu.
Optifine.
Oha!
Oha aga. Aga bir gelsene, şu chest'in içindekileri görsem ama hiçbir şey almıyorum şu an.
Bende de aynı bir tarz bir şey çıktı galiba. Bayağı bir şey çıktı içinden.
Aga olmayan şey yok hani.
Adam var. Adam var, adam var. Ve beni lag'tan dolayı alabilir. Alıyor.
Aga bence kaç.
Kaçıyorum.
Ölme.
Gel arkandayım, arkandayım.
Gel ama gel dur dur. Diğer taraftan da sen diğer taraftan.
Tamam.
Yemeğim yok lan, hiç yok yalnız.
Adamın canı çok az da.
Oğlum yılan yaktı beni ya.
Beni de yaktı da kendi de yandı ve öldü. Gel yemek vereyim.
Aga gel şu chest'i alma lan. Sana göstereceğim diye chest'i almadım.
Lan bir canım var, yanıyorum hala. Oh oh be. Gel sana zırh vereceğim, dur gel. Gel lan.
Dur aga gel, hele gel hele gel sen gel. Atma hiçbir şeye gel. Ya!
Fail. Gapple'ı aldım. <laughs> Alıyorum hepsini, tamam.
Gördün mü chest'i nasıl?
Gördüm. Gel aşağıya. Şu, tam şuraya. Şimdi.
Ali'yi boş ver zaten. Bana yemek at aga kardeşim.
Al sana yemek abi, al. on tane demir var üstünde.
Tamam. Aga yalnız bende hiç şey yok yani. Hani nasıl sana yay yok, çakmak taşı yok, o, e, ok yok, olta yok, hiçbir şey yok yani, P V P hiçbir şey yok.
Al şunu. Al sen şunu.
Dur biraz.
Hop. Hop. Şöyle. Hmm, on tane demir var da. Bir tane yay var ya.
Oo adamsın, gel ortaya gidelim sen. Aga yüz doksan beş kilim var bence. Ee, neydi? Killeri bana sal biraz.
Bu oyunda belki olmayabilir.
Aga buraya almış mı arkadaşlar?
Orayı almamışlarsa çok iyi. üç tane çatı.
Aa, almışlar herhalde. Yalnız bende niye lag var? Almışlar ya.
Gel bakalım.
Boost.
Geç önüme.
Boost beni. Zaten önündeyim oğlum. Usta yapıyor ki.
La bir düz ilerle, bir düz ilerle.
Usta yapıyor. Usta. Lan arkana geçtim ben ben.
Adam var, gel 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 gel.
Ya. Kardeşim sen gözün nasıl bir göz? Ben göremiyorum, sen görüyorsun.
Adam yan tar- Oha, o nasıl bir boost abi ya? Abi adamın F P S feci droplanıyor.
Bir şey olmaz kanki. Lan.
Oo. Adam lagger.
Ya abi ya. Düştüm işte bak.
Kim aldı? Ben aldım Zais'te.
Ben mi aldım? Aldım aldım. Gel ortada.
Dur şunları bir yakayım ben.
Crafting table'da şey yapayım.
Ortada adam öldü. Ortaya yakın bir yerde.
Adam var bir tane gel.
Yedim sana. Al onu. Adam oraya nasıl takıldı lan?
Aldım. Demire bak, on bir tane demirim var.
Bende de on tane var. İkimiz de göğüslük yapar şuradan yap. Yani bende göğüslük var bir tane. İyi.
Bende yok. Başka göğüslük var mı yerde?
Oğlum.
Ona göre yapacağım bak. Yerde başka göğüslük var mı?
Bakayım yok. Yok. Şimdi şöyle.
Kaç tane demirim var?
on tane. Bir tane daha pantolon yapayım ben. Sende kaç tane demir var?
üç.
Hmm, altı tane olmuyor ya. Biraz ok yapayım ben. Okluk malzeme var mı sende? Flint varsa yeter.
Bir dakika kardeşim. Şu tane bir atayım da. Bana yay lazım.
Ya yatmışın ki yere.
Aldım, var var. Gapple var. Bir tane. Adam vurur sana.
Aa şurada. Gel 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 gel.
O adam adam.
Noob muyuz lan o kadar onun üstünü yapacağız.
Sen git kes.
Oha adam arkama geçti. Ha, adam er... Uuu rekte bak, rekte bak.
Tövbe tövbe arkanda bir şey.
Adamı rahat rahat alacağım. Adam F beş bakacağım diye. Oğlum bende feci donuyor ya.
Sen kestin.
Yine ben kestim yeah.
Bir günde iki insan sen var ya. on dokuz tane demirim var yuh.
Demir var mı sende? Çabuk demir zırh yap.
Aga chestler ne yenileniyor?
Ha?
Chestler ne ara yenileniyor?
Daha iki dakikadan az kaldı ya.
Oo, oyun bizde. Flint var mı sende flint?
Dört tane var.
Ver. Tüy de varsa ver.
Sana yapayım mı? Sana da yapıyorum şey.
A
Çakmak taşı.
Bana çakmak taşı yapma da sen ok yap.
Ap yaptım be kardeşim.
Allah belanı versin.
Aga sen bir şey gösterebilir miyim?
Sor.
Gösterebilir miyim dedim.
Göster.
Bak.
<laughs> Adam işsiz ya.
Of. Al otuz iki tane tüy var al. on beş tane stick var al. iki tane çakmak taşı var al. altı tane ok var al.
O altı tane ok var. O kadar şeyin içinde bayağı iyi.
Oklar sana ait. Sen ne yaparsın ya?
Kaç tane okum var biliyor musun?
Senin.
<laughs> Evet.
Senin mi? Kaç tane var söyle.
Al kendin bak.
Ya Allah bırak abi ya.
<laughs> Yarısını bana ver hadi.
Neyse. on altı tanesini sana attım hadi Emre Bey. Adam adam saklanıyor. Sins gözlerimle gördüm gel buraya.
Sis gözlerimle. Chestler yenilenecek bu, ar bu arada.
Sakın orada kanki. Adamı ben aldım.
Sen bana bu adama ikinizde de vuruyordum vallahi var ya, takır takır. <laughs>
Ve yalnız adamın tam üzerine atladım. Sizi Sparta yaptım lan. <laughs>
Sen bana daldın birkaç defa, ondan sonra ben ikiniz birden böyle tarama tüfek gibi vurmaya başladım.
Yürü lan. Ben aldım adamı. Ulan üç kilim var. üç kill de alırsam. Ulan şeyde kanki bak bütün killeri bana salıp bir de hani senle ben vs atacağız ya.
Hı.
Onu da ben kazanırsam iki yüz kilim oluyor.
<laughs> Sağ sağ sağ.
Şansın yok. <laughs> Kanka yapılımı.
O iki kile uğraştırmayacağım ben sana. kırk altı okum var, çok iyi.
Ha? Biraz at lan. on beş tane ok var benim. Bu arada şey var mı?
Chestler yenilendi lan.
Gapple var mı?
Chestler yenilendi.
Gapple'ın var mı?
üç tane.
Bir tane var lan bu arada. Gapple'ım yok.
Al. Verdim. Al şunları.
Ev.
Kaç tane okum var?
on beş.
Tamam. kırk altı tane okum var ay maşallah. Uf.
Oha. Ama flint varmış. Birazcık daha ok yapalım.
Hadi gel cennetlik yaptığımızı yapalım mı?
Ne yaptık?
Aga bak.
<laughs> Tamam tamam. Sen o tarafı ben bu tarafa, daha iyi adam görürüz. Sesin gidip geliyor.
Geçen böyle taktik yaptık arkadaşlar.
Ve öldük.
Adam geldi ya. Aynen. <laughs>
Ben öldüm ama Ali kazandı yani. O eli kazandı Ali.
İki kişi kestim beyler. Arkadaşlar bu ne biliyor musunuz?
Taktik.
Lan afuk kalmış sanki oraya. Adam geri gelmez kaçacağız değil mi bence kanki? <laughs>
Zaten ilk başta onu yapacağız. Ondan sonra üstümüzü giyip de direkt saldıracağız.
Zırh giy sonra. Tamam ne yiyeceğim. Yeter yeter bu. Veya getir.
Of.
Aga bana adam geliyor mu? Sen sadece onu söyle.
Vallahi senin tarafa kadar F bir seni gözüküyor. F beşe tıklayarak geçsene baksana. Habire F beş tıklıyor.
Bakıyorum kanki de elimde şu an chestplate var.
Elinde hiçbir şey kalmasın ha.
Garanti olsun diye onları giyerim dedim bari.
Aslında var ya şşş.
Aga bence saçmalık ya. <laughs> Ya gel kitap toplayalım ya. <laughs> Moralim bozuldu oğlum, bırak şunu ya.
Oğlum ben yapacağım, ben bilmem. Vurma lan. Feci. Oha kaç canım giderdi.
Ben vurmadım bak. Bacağından vurdum lan, ok ver lan. Okum yok aga benim.
Sen bana bir kere vurdun. <laughs>
Tamam yani bütün oklarımı üzerine mi boşalttım, onu mu istiyorsun?
<laughs>
Hadi. yirmi yedi tane okum var.
otuz yedi.
Benim benim. yirmi yedi tane var.
Benim de otuz yedi.
Biraz ver lan. Vur. Vur. Vur vur. Vur. Tamam yeter. Şekil yapma onu.
Gel bu tarafta falan geziyor.
Hadi.
Adamlar team büyük ihtimalle.
Neyse lan.
Ya yirmi dakika Hunger Games mi olur?
Aga salıyorsun biliyorsun değil mi? Bak kill almam lazım.
Ya yirmi dakika Hunger Games mi olur ya? Üf.
Ben şimdi video render render bence. Ah. Beyler bu arada beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Hiç yorum falan gelmiyor kanki, ben üzülüyorum ya.
İyi. Yok, yorum gelmeye başladı birkaç videoda ya.
Ağlasım geliyor.
İnşallah iyi olur oğlum, ne diyeyim.
İnş.
Of.
Bir yükselme dönemimiz oluyor, bir sade dönemimiz oluyor ya. Çok acayip.
Abi.
Bak iki haftada yirmi, yirmi kişi yükseldik. yirmi tane abone yükseldik yani. Ve bir chest'ten iki tane Gapple çıktı.
Arkadaşlar ben niye video çek çekmiyorum diye sorabilirsiniz. Neden diye sorarsanız çünkü <clears throat> benim bilgisayarım biraz şey, hani benim falan düşük, yeni bilgisayar alacağım.
Hafta sonu.
Ondan sonra yardıracağız video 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 video. Ama şu an çekemiyorum gerçekten.
Bir de hafta sonları eve geliyor yani.
Yani çeksem oyun oynamıyorum. Bu arada arkadaşlar ee, ne diyeyim? Kanki şeyi söyleyeyim lan. Hani ekran bir oyun oynuyordum ya.
Hı?
Hani dedim sen oynuyor musun diye. Bilgisayarında yoktu olan var ya senin. <clears throat>
Ee,
Hatırlıyor musun oğlum? O oyunu söyleyeyim mi kanki? Hani oynayan varsın falan.
sor. Söyle.
<clears throat> hangi, hangi oyunu merak edeceksiniz. E, League of Legends oynayan falan varsa birlikte oynayabiliriz yani.
LoL oynamak isteyen kana alt tarafı yazsın LoL oynamak.
Yani kötü oynasam da Skype adresimi Skype adresimi zaten vereceğim. Skype adresim zaten.
Ya bunu niye aldım ben ya?
Zaten Fatih'te ekleyeyim.
Ya beni ekleyin, ben oradan sizi yönlendiririm. Adam mı geldi? Adam var, gel gel gel.
Aga sen neredesin?
Evet.
Aga sen neredesin? Kesme adamı. Adamı kesme, kafanı vururum, kesme adamı.
Adam şu anda nasıl yönlendirsem hiçbir fikrim yok. Ya sen ge ge denize gemiye doğru ilerle, gemiye doğru ilerle.
Aga sen nerede? Ne gemisi lan?
Hani ilk başta gittiğimiz ortaya doğru ilerle.
Oha! Tamam bekle. Şu an şey diyeyim ben, o tank var ya hani. Uçak, uçakla tutaya giderken tank var.
Adama bilerek vurmuyorum şu anda.
Ortadayım şu an, ortaya.
Ortaya doğru yöneldi.
Tamam. Ortaya gidiyorum ben zaten. Uçak şey gemi rotasında değil mi?
Oha, iki tane adam var. Timler, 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 timler.
Kaç bence kaç.
Kaçıyorum, ortaya gel.
Aga kaç, aga kaç.
Ortaya gel sen.
Lan ezik onlar, ezik.
Biliyorum da iki kişi beni dikerler.
O arkandayım lan.
Bana vurdun.
Lan ne? Lan. Hiçbir şey yapamazlar ya.
Beraberken hiçbir şey yapamazlar da. Vurdum iki, üç. Hadi üç, dört.
Aga bak kesme kesme. Aga lütfen kesme.
Şu adam adam.
Aga kesme diyorum sana.
Adam ben ben öldürmedim bak ki.
Lan oğlum attığı yer öldü ya.
Ender Pearl öldü valla. Bende hiçbir suç yok. O adamı sana bıraktım, ilerle sen. Ve sekiz tane Gapple'ım var. Yavrum benim be. Deathmatch'te adamı tecavüz edeceğiz hadi.
Aga bir tane bana verirsin değil mi biraz? V S atarken sen de bak.
Veririm tabii ki la. Ayıp ettin. Ve yirmi tane demir var. Uhu.
Oha.
Artı bir tane blok. Yanındakileri al bakayım sen.
Aldım da yine aynı yani.
elli dokuz okum var.
Git kes onu.
Ve Gapple'ım var dokuz tane.
yirmi, yirmi.
Hadi bıraktım sana, dal artık. Adam sana iki kere vurdu bak. Aldı rahat rahat. Gel.
Oğlum pro işte bu da.
Çak.
Versene yapalım.
Sende kaç tane var?
Yarı yarıya ama.
Sende ver sen Gapple, ver Gapple'ı ver.
Bir tane var.
Al. Ve attım ben. Kaç tane okum var?
Eyvallah.
Kaç?
Aga yirmi yedi tane. yirmi yedi.
Al bakayım.
Aga hadi çabuk olalım.
Tamam.
Bak kanka direkt V S mi atalım, ok, ok yapmayalım mı?
Yapalım ya. Oku seviyorum ben.
üç, iki, bir. Aga bırak oku ya vallahi çünkü şey oğlum. Bak al işte. İyi ki görüyoruz değil mi arkadaşlar?
Ve rahat rahat adam alıyoruz. Uuu, rekt attı. Pro. Pro. Adam gap alıyor. Biz de yeriz. Uhu. Konuş lan. Vurdum.
Oğlum heyecan yaptım. Aga gel ya V S gel ya.
Uuu. Tamam gel. İbne. Al işte ibne. Yok, tüm yolu P N S yaptı yani.
Lan otuz saniye. otuz saniye.
İbne işte ya. İbne bak şu.
<laughs>
Arkadaşlar al işte. Şuna bak. Şu yola bak. Ha, şuradan da gapple yiyerek geldi vurdu.
Biraz böyle pro.
Al. Ha, ha, tamam bravo. Ha, bravo.
Abi gold yapalım kaldı yuh.
Helal. Yani sekiz tane gapple golden yapılmış. Benden al üç onu. Oha vurabiliyorsun.
Aynen aslında.
<laughs> Neyse.
Neyse arkadaşlar, e, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. <laughs>